Merhaba arkadaşlar. Bu hafta İzmir Aliağa Körfezi'ndeyim arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar su erozyon izi. Neden buraya geldim? Aslında konumuz Mısır piramitleri ile ilgili ve en önemlisi de Gize Sfenksi ile ilgili. Gize Sfenksi arkadaşlar 57 metre boyunda dev bir heykel arkadaşlar. Arslan heykeli ama insan başlı. İnsanın başı olan figürün silüeti de Firavun Kefre'nin silüeti olduğu tahmin ediliyor. Milattan önce 2500 yılda yapıldığı tahmin ediliyor. Ama şöyle bir şey var. 1990 yılında bir jeolog tarafından bu su erozyon izleri arkadaşlar, gördüğünüz su erozyon izlerinin aynısı Giza Sfenksi'nin etrafında da keşfediyor. Tabi o dönemler bunu kimse fark edemiyor. Ne bir rüzgar aşındırması ne de bir başka bir şey diyor. Kesinlikle su aşındırması olarak tahmin ediyor. Bu görmüş olduğunuz gibi. Ama bunlar tabi su aşındırma izi çölün ortasında, tabi öyle bir düşünün. Yani yüz binlerce yıl önce oluşabilecek izler bunlar. Tıpkı burada olduğu gibi her an aniden olacak bir şeyler değil bunlar. Ama arkeologlar ise Giza Sfenksini milattan önce 2500 yıllarında olduğunu tahmin ediyorlar. Bu jeolog ise daha eski olduğunu öne sürüyor ki bana göre de öyle arkadaşlar. Çünkü su aşındırma izleri olmuş ki yani bu yapı Sphinx yapıldıktan sonra bir su baskını olmuş ve bu suyun da böyle aşındırması için binlerce yıl geçmesi gerekiyor. Bu da 2500 yıl içinde bu olacak bir şey değil arkadaşlar. Böyle bir olay. Sphinx'in zaten bir arslan olduğu tahmin ediliyor. Bu da milattan önce 10.000 yıllarına dayanıyor. Çünkü eski antik Mısır güç tanrısı, güneş tanrısı, işte büyüklük tanrısı olarak arslan öyle gücünden dolayı öyle görülüyor. Yani Sphinx'in başı normalde arslan. Ama milattan önce 2500 yılında Firavun Kefren kendi yüzünü nakşettiriyor tabii ki o dönemin heykeltıraşlarına.
Bu yüzden de Sphinx'in boy oranıyla kafa orantılı değil arkadaşlar. Kafa boya göre, arslanın vücuduna göre kafa çok küçük kalıyor. İşte 57 metre boyunda bir heykele 4 metre genişliğinde bir kafa koyulmuş. İnsan kafası. Bu da Kefre'nin olduğu tahmin ediliyor. Normalde Sphinx daha eski bir yapıya sahip. Ben bu konuyu araştırmak için böyle su erozyon izleri araştırırken burasını buldum arkadaşlar. Burada da ilginç bir olay keşfettim. Suyun hizasına bakarsanız ama su böyle düz devam ediyor. Ama bu iz ise yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Bunu bayağı bir araştırdım. Bu da tektonik bir kayma olduğunu öne sürülüyor. Bu büyük plaka geriye doğru kaymış ya da önden yukarı kalkmış tahminimize göre. Yani su plaka böyleyken böyle yukarı doğru kalkmış. Ve bu iz de belki binlerce yıl önce oluştu. Yani günümüzde yakın bir zamanda oluşan bir iz değil bu arkadaşlar. Suyun aşındırma izi. Ama belki de 50 bin yıl olabilir, 100 bin yıl olabilir, daha da eski de olabilir. Onu bilemem. Ama bu plaka böyle yukarı doğru kalkmış. Tektonik bir kayma olmuş arkadaşlar. Eski su izi yukarıda kalmış. Yani seviye olarak değil. Yani su seviyesi şöyle, eğer su seviyesi düşmüş olsaydı bu iz böyle devam ederdi arkadaşlar. O zaman su seviyesi düştü derdik. Ama bu seviye bakın böyle mesela yukarı çıkıyor. Aşındırma izi. Böyle mesela. Yani 10 derecelik bir kalkma olmuş burun tarafından tepenin. Bu da ilginç bir keşif oldu benim için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kesinlikle aklınıza kaya tabakasının oluştuğu katman izlerinden değil. Yanlış öyle görmeyin. Kesinlikle tamamen suyun aşındırdığı bir iz arkadaşlar. Çünkü olmaz diye bir şey yok. Dünya çok eski. Eski bir dünyamız var arkadaşlar. Dünyada neler olduğunu eski dönemlerde tepelerin deniz olan yerler tepe. Yani bir zamanlar bu denizin olduğu yer kuru bir arazimiş. Nereden bileceksiniz? Mesela Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde arkadaşlar Ege Denizi'nden bahsediyor Evliya Çelebi. Bir zamanlar Ege Denizi'nde su yokmuş. Karadeniz tarafında su var. Karadeniz'de, çünkü Karadeniz'in boğazı açık olmadığı için, İstanbul Boğazı açık olmadığı için Karadeniz bayağı taşkın bir denizmiş. Yüksek yerlerde bunun kalıntıları mevcutmuş arkadaşlar. Onu öyle söylüyor Evliya Çelebi. Yüksek kesimlerde denizin alametleri bulunuyor diyor. Yani alamet dediği de deniz kabukları, deniz canlılarının fosilleri bulunuyor. Bir zamanlar burası Keyfeder diye bir hükümdarın şehri varmış arkadaşlar.
Bunlar tamamen Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde. Bu Ege Denizi'nde Keyfeder diye bir kadın hükümdarın yeri varmış ve zamanla İstanbul Boğazı ve Cebeli Tarık Boğazı'nın açılışıyla buraları su doluyor arkadaşlar. İşte bu insan eliyle mi açılıyor yoksa doğal yollarla, depremlerle, felaketlerle mi açılıyor onu kimse bilmiyor. Ama bilim adamlarının araştırmasına da göre de aynı şekil Ege Denizi ve Akdeniz tamamen kurak arazi yapısına sahip bir yermiş. Ve sonradan Cebeli Tarık Boğazı'nın patlamasıyla söylüyor onlar bilim adamları. Ama bunu bundan 500 yıl önce Evliya Çelebi de seyahatnamesinde anlatmış. Yani bir zamanlar Ege Denizi yokmuş arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz deniz yerine bildiğiniz bir kara tabakası var. Ve sonradan Ege Denizi oluşuyor. Ve o kadın hükümdarın şehri tamamen sular altında kalıyor. Bu kadın hükümdar Keyfeder. Tabii o Kadife Kale, İzmir Kadife Kale'den yani Keyfeder'den geldiği tahmin ediliyor. Bunlar da değişik bir bilgi tabii. Ek bilgi olarak. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.